Hayatı boyunca doğruları başkaları tarafından yanlış olarak algılanan bir karakteri oynuyorum ben. Behzat Ç. Yazarı bile böyle güzel bir cümle söyleyemezdi bence. Onu da söyleyeyim, altını çizeyim yani. Ee, kızını kaybetmiş yaptığı yanlışlar doğrultusunda. Ee, hiçbir kadında aradığını bulamamış. Oradan oraya savrulan bir karakter Behzat Ç.
Baba!
Ee, sanrıları yine Behzat Ç'nin kızıyla ilgili devam ediyor. Ee, ve polisi olay biraz daha farklı.
Kamyonetten böyle büyük bir koli indirdiler. Çok büyük bir koli. O koli daha önceden hazırlanmış, orada bir şey vardı. Çukur. Çukurun içine o koliyi koydular. Ondan sonra da gömdüler.
Ee, barda da Serdar abiyle tanışmıştık biz. Ee, orada e, çok keyif almıştım kendisinden, yaptığı işten, e, işe karşı konsantrasyonundan. Ee, ondan sonra Behzat Ç'ye gelince e, yani metni bile okumama gerek yoktu aslında. Yine he derdim bu işe. Bizim bu adama silahları kimden aldığını söyletmemiz lazım. Anca o zaman çözeriz biz bu işi. Yoksa biri daha ölecek.
E adamın bir dediği bir dediğini tutmuyor ki Behzat. Adamın adı Süleyman, kendini Ahmet sanıyor. Nasıl konuşturacaksın?
Ne?
Sahte kimlik.
Tabutu kaldıramadık ya. O suyun içindeki Güven Park'taki tabut kalkmadı yerinden yani. Bir daha onun.